Merhaba arkadaşlar, Foundation'ın sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Serimiz devam ediyor. Pazar büyüdü, fırınımız kuruldu. Terzi atölyemizde bu bölümde tamamlamış olacağız. Birazdan hatta yapılmış olur. Evet, yapıldı. Hemen John'u oraya atadık. Ve giysi de üretmeye başlayacağız. Giysi üretildikten sonra şurada da hemen şunu da işaretleyelim. Evet, oradan da giysi satın alacaklar köylülerimiz. Şimdilik neler yapacağız? Altınımız çıktı. Şu demirciyi inşaatını başlatalım. Evet. Demir üretimine de başlayacağız. Bu bölümde şu bölümü açıp buraya peynirciyi kurabilmek için mandıra çiftliğini öncelikle yerleştireceğiz. Şöyle biraz daha bekleyeceğiz. Şu ticaret kısmına girelim. Buradan ekmek satalım. Ekmeğimiz çok. Şöyle beş, on, on beş, yirmi, otuz, elli tane. Şöyle ee, bizde kalacak kısım yüz olsun. Evet, yüzün üstü satılacak. O şekilde belirledik. üç tane marangoz var. Marangoza yetişemiyoruz. Kalas. Evet. Şimdi meyvelerimiz şu an bitmiş. Bu ara ara bunu gerçekleşecek. Bunu göreceksiniz. Yine tekrar meyveler büyüyecektir. Yeni köylüler gelmiş köyümüze. yirmi dört tane yeni gelen var. Panelimizi açalım yine. Buradan eksik olanları fırın tamam. Şuraya bir kişi atayalım. Madene tamam. Evet, bu şekilde. Varsa işçimiz tamam. Aldığınız ürünlerle ilgili bir durum. Maliyetin bu kadar yükselmesi.
Onu da biraz azaltabiliriz artık. Hatta sıfırlıya da on tane iyi ama ya bu şekilde kalsın. Bir köylü mutsuzluk nedeniyle gidiyor dedi. Mutsuzluğa sebep olan insanların açlık, evet, kıtlık yaşalım, yaşamaları diyor ama kilise mi yetmiyor ona bir bakalım. Evet. Kilise şu anda yirmi tane cemaati kaldırıyor. Onun için biraz daha büyütmemiz gerekiyor. Yine bir görev geldi. Bu şekilde halkıma diyelim bu sefer. Şu inşa puanından ihtiyacımız var ona. Şuradan görev kısmı, evet. Ambarda, tahıl ambarında bunların olması lazım. Yani otuz tane meyvenin olması gerekiyor şu anda. Ama hepsi şeyde işte ambarda değil. O yüzden yapamıyoruz görevi. Buradan yol oluşmaya başlamış. Dışarı gidenler artık böyle gidiyorlar. Evet, kimse oradan geçemiyor. O şekilde düzenledik. Şimdilik şu kiliseye birkaç parça daha ekleyelim diyeceğim ama odunumuz sıkıntılı. Orayı bir çözmemiz gerekiyor. Buraya yapmıştık bir yer. Evet. Buraya işçi atamayı, yani üç, üç tane işçimiz var ama nerede çalışacaklar? Kaynak toplama kısmını aktif etmedik. Evet. Şunu aktif edince şimdi odunumuz da çıkmaya başlayacak. Kilisemizi büyütmemiz lazım. Biz büyütelim artık. Şurayı kapatalım. Düzenle diyelim. Şöyle nasıl yapabiliriz? Şöyle bir, bir parça daha arkaya ekleyip belki bu kısmı, evet, kötü hava geldi. Fırtına başladı.
Çok da korkulacak bir durum yok. Şöyle bir yükselti yapalım. Evet, daha hoş durdu. Bir de bu tarafa şöyle, evet, inşa ettik. Şöyle alttaki parçalardan da şöyle şu tarafa yine böyle ve ve bu tarafa da şöyle bakalım. Çok içeri doğru oldu. Evet, böyle daha güzel. Şu arka kısma ek bir yer yapıp bunun üzerine de yapamıyoruz. Şunu da buradan da bir çıkış verebiliriz aslında. Burası da ya da oraya da şöyle yapalım. Şu kapıdan koyalım. Evet. Bu şekilde. Bayağı bir malzeme isteyecek. Ama gerekiyor. Oduncu ikinci seviye. Şu an dinleniyormuş. Bu arkadaş da dinleniyor. Walter da dinleniyor. Evet. Görevimiz vardı. Bunları umarım yetiştiririz. Evet, demirci yapıldı. Buraya bir iki demirci atadık. Buraya da demir dökümcü. Buradan alet yapmaya başlayacağız. Artık dışarıdan satın almamıza gerek kalmadı. Hemen şuradan kapatalım bunu. Şöyle kapattık mı? Tamamdır. Kilisemiz inşa ediliyor. Panellerimizi kapattık şöyle bir.
Şimdi şu yan, yandaki bölgeyi alacağız. Daha sonra da mandıra çiftliği kuracağız. Peynir üreteceğiz. Peyniri yine pazarda satacağız. Peynir için yer yapacağız. Şuraları e, işaretlememiştik. Şurayı da hemen şöyle oduncumuz buraları da alsınlar. Evet, şu bölgeyi de alalım. Buraları gerek kalmadı. Orası şehir merkezi artık. Burada temizleniyor. Şu an yapmadığımız, şuradan hemen bölgemizi açalım. Çok iyi. Buraya bir tane toplayıcı daha yapalım. Meyve üretimimizi daha da arttırmamız gerekiyor. Evet. Şuraya da bir tane aynı zamanda daha şuraya şöyle şeyi koyduktan sonra şuraya da peynir peynirciyi de buraya yerleştirebiliriz. Şu şekilde koyalım. Evet. Altın çıkıyor. Çok iyi durumda ekonomimiz. Genel olarak mutluluğumuz iyi. Nüfusumuz elli üç elli iki oldu. Yeni gelen otuz bir kişi oldu. Şu anda altınımızı artık yeni gelenleri köylü ve avam, hatta vatandaş seviyesine yükseltme durumumuz var. O şekilde bir çalışma içine gireriz. Evet, buraya kuyu yapılmıştı. Şu konut bölgelerimizi şurası, evet. Buraları da yaptık. Şimdi arkadaşlar şuraya bir ambar yapacağım. Bunu unutmayalım.
Evet. Ahşap kale yapımına e, bir sonraki bölümde yapalım bunu. Evet. Bir sonraki bölümde kalemizi inşa edelim. Kalemizi nereye kurarız? Şu tarafa doğru, bu aşağı doğru, şuralara kaleyi kurarız. Ve aktif artık krallığa asker gönderme işlemlerine de başlarız. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.